Bahâî Mistisizmi, derin bir inceleme. Bahâîlik, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında İran'da ortaya çıkmış olan, köklerini İslam'dan alan ancak ondan ayrı ve bağımsız bir din olarak kabul edilen, evrensel barış, birlik ve adaleti savunan genç bir dindir. Bahâîliğin temel öğretileri arasında Tanrı'nın birliği, dinlerin birliği ve insanlığın birliği gibi prensipler yer alır. Peki, Bahâî mistisizmi var mıdır ve varsa nasıl bir yapıya sahiptir? Bu soruyu cevaplamak için Bahâî öğretilerinin derinliklerine inmek, mistik yolculuğun bu dindeki yerini ve şeklini anlamak gerekmektedir. Mistisizm ve Bahâîlik ilişkisi. Mistisizm, en genel tanımıyla, aşkın bir gerçekliğe, ilahi olana doğrudan kişisel deneyim yoluyla ulaşma arayışıdır. Bu arayış genellikle meditasyon, dua, çilecilik ve özel ritüeller aracılığıyla gerçekleşir. Mistisizm, birçok dinde farklı biçimlerde kendini gösterir ve genellikle ruhsal yükseliş, ilahi bilgiye erişim ve Tanrı ile birleşme gibi hedeflere sahiptir. Bahâîlik, doğrudan mistik tarikat ya da mistik okul olarak tanımlanmasa da, içerisinde güçlü mistik unsurlar barındırır. Bahâî inancının kurucusu olan Bahaullah, hayatının büyük bir kısmını sürgünde ve hapiste geçirmiş, bu süreçte Tanrı ile derin ruhsal deneyimler yaşadığını belirtmiştir. Bahaullah'ın kaleme aldığı pek çok metin, mistik bir dille yazılmış olup, ruhsal yükselişin aşamalarını ve Tanrı'ya ulaşma yolculuğunu detaylı bir şekilde anlatır. Bu metinler, Bahâî mistisizminin temelini oluşturur. Bahâî mistisizminin temel taşları. Bahâî mistisizminin özü, kişinin içsel dünyasında gerçekleştirdiği ruhsal yolculuk ve bu yolculukta edindiği derin anlayışlardır. Bu mistik yolculuk, genellikle Bahaullah'ın iki önemli eseri olan Yedi Vadi, Haft Vadi ve Dört Vadi, Çahar Vadi ile açıklanır. Bu eserler, Bahâî mistik düşüncesinin ana hatlarını çizen ve ruhsal gelişimin aşamalarını detaylandıran temel metinlerdir. Yedi Vadi, Ruhsal Yolculuğun Aşamaları. Bahaullah'ın Yedi Vadi adlı eseri, kişinin ruhsal olarak Tanrı'ya yaklaşırken geçtiği yedi farklı aşamayı sembolik bir dille anlatır. Bu vadiler, bir nevi ruhsal harita niteliğindedir ve her biri, belirli bir ruhsal durumu, zorluğu ve kazanımı temsil eder. Bu vadiler şunlardır. Arayış Vadisi, Vadi-i Taleb, bu, ruhsal yolculuğun başlangıcıdır. Kişi, gerçeği ve Tanrı'yı arayış içinde kalır. Bu aşamada, maddi dünyaya olan bağımlılıktan kurtulmaya başlanır ve içsel bir uyanış yaşanır.
Arayış, samimi bir kalple ve adanmışlıkla yapılmalıdır. Yolcu, kendisini yanıltıcı düşüncelerden ve dışsal bağlardan arındırmaya çalışır. Bu vadideki anahtar kelime samimiyet ve uyanıştır. Aşk Vadisi, Vadi Eşk, arayıştan sonra gelen bu vadi, ilahi aşka duyulan derin özlemi ifade eder. Bu aşk, sadece duygusal bir durum değil, aynı zamanda kişinin tüm varlığını kuşatan, her şeye nüfuz eden bir güçtür. Aşk, yolcuyu ilahi olana doğru çeker ve onu yüceltir. Bu aşamada, kişinin kalbi ilahi sevgiyle dolar ve bu sevgi, tüm korkuları ve endişeleri dağıtır. Burada teslimiyet ve coşku ön plandadır. Bilgi Vadisi, Vadi Marifet, bu vadide, yolcu sadece inançla değil, aynı zamanda derin bir anlayışla bilgiye ulaşır. Geleneksel bilgilerin ötesine geçilerek, hakikatin özüne dair içsel bir kavrayış geliştirilir. Bu, dogmatik bilgiden ziyade, kişisel deneyim ve sezgiye dayalı bir bilgidir. Her şeyde Tanrı'nın izini görmek, bu vadinin temel özelliğidir. Bu vadide idrak ve sezgi anahtar kavramlardır. Birlik Vadisi, Vadi Tevhid, bu, tüm varoluşun birliği ve Tanrı'nın her şeydeki varlığı gerçeğinin kavrandığı vadidir. Farklılıkların ve ayrılıkların ötesine geçilerek, tüm dinlerin ve tüm insanların tek bir kaynağa ait olduğu anlaşılır. Bu, birliğin sadece entelektüel bir kavram değil, aynı zamanda derinden hissedilen bir gerçeklik olduğu aşamadır. Burada bütünlük ve birleşme ön plandadır. Memnuniyet Vadisi, Vadi Kanaat, bu vadide, yolcu dünya nimetlerine olan bağımlılıktan kurtulur ve içsel bir tatmin duygusuyla dolar. Dünya malına olan düşkünlük azalır, şükran duygusu artar. Kişi, her koşulda Tanrı'nın iradesine boyun eğer ve içsel bir huzur bulur. Bu vadi, kanaat ve şükürle karakterizedir. Hayret Vadisi, Vadi Hayret, bu vadi, ilahi gerçekliğin büyüklüğü ve derinliği karşısında duyulan şaşkınlık ve hayranlık duygusunu ifade eder. Yolcu, ilahi düzenin mükemmelliği karşısında hayran kalır ve kendi bilgisinin sınırlılığını fark eder. Bu, aynı zamanda bir tür kutsal dehşet duygusudur. Bu aşamada, saygı ve huşu ön plandadır. Gerçek yoksulluk ve yok olma vadisi, Vadi Fakr-ı Hakiki ve Fenai Mutlak, bu, ruhsal yolculuğun son ve en yüksek aşamasıdır. Burada yolcu, benliğinden tamamen arınır ve Tanrı'da yok olur. Kişinin bireyselliği, ilahi varoluşta erir. Bu, mistik bir birleşme ve Tanrı ile tam bir uyum durumudur. Bu, bir yok olma hali gibi görünse de, aslında ilahi varoluşta yeniden doğuş anlamına gelir. Bu vadide tam teslimiyet ve ilahi birleşme söz konusudur. Bahaullah, bu yedi vadinin sadece bir taslak olduğunu ve gerçek yolculuğun çok daha karmaşık ve kişisel olduğunu belirtmiştir. Bu vadiler, kişinin içsel dünyasında yaşadığı dönüşümün sembolik bir anlatımıdır. Dört vadi, bilginin dört türü. Bahaullah'ın Dört Vadi adlı eseri ise, bilginin dört farklı türünü ve her birinin Tanrı'ya ulaşmadaki rolünü ele alır. Bu eser, daha çok entelektüel ve ruhsal anlayışın farklı boyutlarına odaklanır.
Fiziksel bilgi vadisi, dışsal duyular aracılığıyla edinilen, gözlem ve deneyime dayalı bilgidir. Bu, dünyanın işleyişini anlamak için temel bir adımdır. Ruhsal bilgi vadisi, içsel deneyimler, sezgiler ve ruhsal kavrayışlarla elde edilen bilgidir. Bu, kişinin kendi ruhsal doğasını ve evrenle olan bağlantısını anlamasına yardımcı olur. İlahi bilgi vadisi, doğrudan Tanrı'dan gelen, vahiy ve ilham yoluyla edinilen bilgidir. Bu, dinlerin kutsal metinlerinde ve peygamberlerin öğretilerinde bulunur. Gerçek bilgi vadisi, tüm bu bilgi türlerinin ötesinde, hakikatin özüne dair derin ve kuşatıcı bir anlayıştır. Bu, Tanrı ile birleşme ve tam aydınlanma ile sonuçlanan en yüksek bilgi seviyesidir. Dört vadi, bilginin sadece zihinsel bir çaba olmadığını, aynı zamanda ruhsal bir derinliği de içerdiğini vurgular. Bahâî mistisizminin ayırt edici özellikleri. Bahâî mistisizmi, diğer bazı mistik geleneklerden farklılaşan kendine özgü özelliklere sahiptir. Esetizmden uzak durma, Bahâîlik, katı bir çileciliği ve dünyadan el etek çekmeyi teşvik etmez. Aksine, dünya ile aktif bir ilişki içinde olmayı, topluma hizmet etmeyi ve günlük yaşamı ruhsal bir disiplin olarak görmeyi önerir. Mistik yolculuk, manastırlarda ya da izole edilmiş yerlerde değil, günlük hayatın içinde, ailenin ve toplumun bir parçası olarak yaşanır. Bu, Bahâî mistisizmini, örneğin bazı Budist ya da Hristiyan mistik geleneklerinden ayırır. Evrenselcilik ve kapsayıcılık, Bahâî mistisizmi, herhangi bir tek din ya da kültüre özgü değildir. Tüm dinlerin temelde aynı ilahi kaynaktan geldiği inancıyla, farklı mistik geleneklerden de ilham alır ve onları bütünleştirir. Bu, Bahâîliğin genel evrenselci yaklaşımının bir yansımasıdır. Bireysel deneyime vurgu, Bahâî mistisizmi, kişinin kendi içsel yolculuğuna ve kişisel deneyimlerine büyük önem verir. Her bireyin Tanrı ile doğrudan bir ilişki kurabileceği ve kendi ruhsal gelişimini gerçekleştirebileceği inancı, Bahâî mistisizminin temel taşlarındandır. Bilim ve inancın uyumlu birlikteliği, Bahâîlik, bilimi ve dini birbiriyle çelişen değil, birbirini tamamlayan iki bilgi kaynağı olarak görür. Mistik deneyimler, bilimsel anlayışla çelişmemeli, aksine onu derinleştirmelidir. Akıl ve ruhsal kavrayış, birlikte ilerlemelidir. Topluma hizmetin önemi, Bahâî mistisizmi, sadece bireysel ruhsal yükselişe odaklanmakla kalmaz, aynı zamanda bu yükselişin topluma hizmet etmekle ve insanlığın iyiliği için çalışmakla da iç içe olduğunu vurgular. Gerçek ruhsal gelişim, başkalarına karşı sevgi, şefkat ve adaletle davranmayı gerektirir. Bahâî mistisizminin uygulamaları. Bahâî mistisizmi, belirli ritüeller ve pratikler aracılığıyla günlük yaşama entegre edilir.
Dua ve meditasyon, Bahâîler, her gün düzenli olarak dua eder ve meditasyon yaparlar. Bu, Tanrı ile bağlantı kurmanın, içsel huzuru bulmanın ve ruhsal gelişimlerini teşvik etmenin önemli bir yoludur. Dualar, Bahaullah ve diğer merkezi figürler tarafından kaleme alınmış metinlerden oluşur. Meditasyon, genellikle belirli bir yönteme bağlı kalmaksızın, kişinin kendi içsel yolculuğuna odaklanmasını sağlar. Kutsal yazıları inceleme, Bahaullah'ın ve diğer Bahâî merkezi figürlerinin yazıtları, Bahâî mistisizminin temel kaynağıdır. Bu yazıları okumak, derinlemesine incelemek ve üzerinde düşünmek, ruhsal anlayışı geliştirmek için önemli bir pratiktir. Nefis terbiyesi ve ahlaki gelişim, Bahâî mistisizmi, kişinin ahlaki karakterini geliştirmeye büyük önem verir. Dürüstlük, güvenilirlik, cömertlik, sevgi ve adalet gibi erdemler, ruhsal ilerlemenin temelini oluşturur. Bu erdemleri günlük yaşamda uygulamak, mistik yolculuğun ayrılmaz bir parçasıdır. Oruç, Bahâî inancında, her yıl bir aylık bir oruç dönemi bulunur. Bu oruç, sadece fiziksel bir açlık değil, aynı zamanda ruhsal bir arınma ve Tanrı'ya daha fazla odaklanma pratiğidir. Oruç, kişinin nefsini kontrol etmesini ve ruhsal bilincini artırmasını sağlar. Hizmet, yukarıda belirtildiği gibi, Bahâî mistisizmi, ruhsal gelişimi topluma hizmetten ayrı görmez. Eğitim, sağlık, sosyal gelişim ve barışın teşviki gibi alanlarda aktif olarak çalışmak, kişinin ruhsal yolculuğunun önemli bir parçasıdır. Bahâî mistisizminin kökenleri ve etkileşimleri. Bahâî mistisizmi, kökenlerini İslam'dan, özellikle de Sufizm'den alır. Bahaullah, kendisi de İranlı bir aileden gelmiş ve tasavvufi düşünceye aşinaydı. Sufizm'de Tanrı'ya ulaşma yolculuğu, kalbin arındırılması, nefsin terbiyesi ve ilahi aşk gibi kavramlar Bahâî mistisizmine de yansımıştır. Ancak Bahâîlik, Sufizm'den farklılaşarak, ruhban sınıfını kaldırmış, çileciliği reddetmiş ve toplumsal katılımı ve dünya ile etkileşimi teşvik etmiştir. Bahâîlik, aynı zamanda Hristiyanlık, Yahudilik, Zerdüştlük ve diğer dünya dinlerinin mistik öğretileriyle de ortak noktalara sahiptir. Tanrı'ya ulaşma arayışı, içsel dönüşüm ve ilahi sevgi gibi temalar, evrensel mistik deneyimin ortak paydalarıdır. Bahâîlik, tüm bu geleneklerin temelindeki birliği vurgulayarak, farklı mistik yolları bir araya getirmeye çalışır. Sonuç: Bahâî mistisizmi, kendine özgü bir yapıya sahip olmakla birlikte, evrensel mistik deneyimin zengin bir parçasıdır. Geleneksel mistik tarikatlardan farklı olarak, dünyadan el etek çekmeyi değil, aktif bir yaşam sürmeyi ve topluma hizmet etmeyi teşvik eder. Bahaullah'ın Yedi Vadi ve Dört Vadi gibi eserleri, ruhsal yolculuğun aşamalarını ve bilginin farklı boyutlarını detaylı bir şekilde anlatır. Bu yolculuk, bireysel ruhsal gelişimle birlikte, insanlığın birliği, adaleti ve barışı için çalışmayı da içerir. Bahâî mistisizmi, kişinin içsel dünyasında gerçekleştirdiği derin dönüşümle, dışsal dünyada pozitif bir etki yaratma amacını birleştirir.
Bu nedenle, Bahâîlik, sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda derin bir ruhsal yol ve yaşam biçimi olarak da görülebilir.